Bu videomuzda The Wind and the Breeze parçasının nasıl çalınacağını öğreneceğiz. Gördüğümüz gibi sol anahtarındaki bütün notalar uyuyor. O halde fa anahtarı elimiz olan sol elimizle çalacağız. Çizgilerin en üstündeki la, sonra si, do, si gösterelim. La, si, do, si ve ikinci ölçüde en üst çizgideki la'ya 4 vuruş boyunca basılı tutalım. La, 2, 3, 4 ve tekrar la ile başlıyoruz. Sonra en üst boşluk sol, fa, sol. La, sol, fa, sol gösterelim. Fa, sol ve en sonda la'ya 4 vuruş boyunca basıyoruz. Çünkü en üst çizgideki notamız la'dır. 1, 2, 3, 4. İkinci satıra geçtiğimizde fa anahtarındaki bütün notaların uyuduğunu görüyoruz. O halde sol anahtarı elimizde birinci çizgi olan mi'ye orta parmağımızı koyarak başlayalım. Mi, fa, sol, fa. Mi, fa, sol, fa ve hemen yanında 4 vuruş boyunca mi'ye basmamız isteniyor. Orta parmağımızla basalım. 1, 2, 3, 4 ve devam edelim. Yine birinci çizgideki mi, sonra çizgilere değmeyen re ile devam edeceğiz. Mi, re, do, re gösterelim. Mi, re, do, re ve daha sonra sapı olmayan mi'ye 4 vuruş boyunca basalım. 1, 2, 3, 4 ve son satıra geçtiğimizde hiç korkmayalım. Öncelikle fa anahtarı elimizle çizgilerin tepesindeki si'ye basarken sağ elimizle de çizgilere değmeyen re'ye aynı anda basalım. Yani si ve re. 1, 2 kaldıralım. Daha sonra si aynen kalsın ama sol anahtarının başladığı ikinci çizgi olan sol'e basacağız. Si burada, sol ise burada. Aynı anda basalım. 1, 2. Ve daha sonra 4 vuruş boyunca do'ya ve birinci çizgideki mi'ye basılı tutalım. Do burada, mi de burada. 1, 2, 3, 4. Ve daha sonra biraz önce başladığımız gibi çizgilerin tepesindeki si ile çizgilere değmeyen re'ye aynı anda basalım. Si ve re. 1, 2. Şimdi birer vuruşlar, çünkü içleri boyanmış, üst üste si sol, si sol basacağız. Dikkat edelim, si burada, sol burada. Bir tane daha. Harika. Ve en sonunda en üst çizgideki la'ya ve birinci çizgideki mi'ye 4 vuruş boyunca basalım. La burada, mi burada. İkisi de orta parmak. 1, 2, 3, 4 ve böylece The Wind and the Breeze parçamızın sonuna geldik.